İsmim Selim Gemici, Ürün ve İş Geliştirme Şube Müdürü olarak görev yapıyorum Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nda. İDEF 2019 fuarında yeni ürünlerimiz bulunmakta. 12.10'da 7 gatling silah sistemi, 3 namlulu silah sistemi ilk defa fuarda şu anda görücüye çıkmış durumda. Yine gatling silah sistemlerinden 6 namlulu 20 mm silah sistemi de platform üzerinde tüm kullanıcıların görselinde sunulmuş durumda. Kurumumuz şu anda tasarımını tamamlamış, bir adet prototipini gerçekleştirmiş durumda. Önümüzdeki süreçte hem 12.7 hem 20 mm'nin kalifikasyon süreçleri gerçekleştirilecektir. İlk defa bu İDEF fuarında gatling silah sistemlerini sunmuş bulunmaktayız. Yine Ar-Ge projelerimizden yeni ürünlerimize baktığımız zaman Boran projesi var. Bu da yakın zamanda Ocak 2019 tarihinde tasarım doğrulama aşaması tamamlanmış durumda. 20 kilometre menzile ulaşabilen bir silah sistemi. Envanterde bulunan silah sistemlerinin iki katı kadar daha uzun menzile ulaşabilen, üzerinde Panter silah sisteminde olduğu gibi elektronik silah sistemleri bulunabilen bir silah sistemi. 20 kilometre menzile sahip, aynı zamanda havadan taşınabilir kabiliyette bulunup tüm mevcut birliklerimizde kullanılabilen Obüs 105 mm Obüs silah sistemidir.